Merhaba çocuklar, hepinize günaydın. Bir Türkçe dersiyle birlikte yine beraberiz. Bütün ikinci sınıf öğrencilerimin karşımda olduğunu düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Çocuklar, bugün Türkçe dersinde ben kitapla ilgili hiçbir çalışma yapmayacağım. Sadece beni ekrandan izleyip devam edeceksiniz. Bugün kelime çeşitlerinden ön adlar yani sıfatları işleyeceğiz. Geçen dersimizde isimlerin yerine konulan, ismin yerini tutan kelimeleri işlemiştik. Bunlar da zamirlerdi. Onlar cümlede isim olmaz ama ismin yerini tutan bazı sözcükler vardı. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi veya işte birkaçı, hangisi gibi ismin yerini tutan sözcüklerde biz bunlara zamir diyorduk. Bugün de ön ad yani sıfatları işleyeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki konularımızda isimle başlamıştık biz. Kelime çeşitlerinden bir tanesi isim, biri sıfat, biri zamir. Bunlar gibi daha devam eden birçok kelime çeşidi vardır. Ben sizin kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum. Sırası geldikçe hepsini öğreneceğiz. Bugün ön adlar yani sıfatlara başlayacağız. Çocuklar, sevgili yavrularım, varlıkları adlarını söyleyerek anlatırız. Masa, kitap, dolap, çanta, ayakkabı, bilgisayar, telefon, kalem, defter gibi isimlerini söyleyerek anlatırız. Varlıklar farklı özelliklere sahiptir. Varlıkları onları belirten sözcüklerle tanımlarız. Varlıkların özelliklerini anlatmak için onların rengini, biçimini, sayısını, durumunu belirtiriz. Böylece varlıkları daha iyi tanırız. Onları benzerlerinden ayırt edebiliriz. Evet, örneğin bir tabakta çeşit çeşit elmalar var. İşte sarı elma var, kırmızı elma var, büyük elma var, yeşil elma var.
Ama biz oradan bir elma istediğimizde eğer kırmızı elmayı istiyorsak ne deriz? Bana oradaki kırmızı elmayı verebilir misin? Veya büyük elmayı verebilir misin? Veya küçük elmayı verebilir misin? Sarı elmayı verebilir misin gibi onu bir takım özellikleriyle belirtiriz. İşte biz varlıkların rengini, biçimini, sayısını, durumunu, ne kadar ve nasıl olduklarını belirten sözcükler vardır. Biz bunlara sıfat diyoruz. Tekrar ediyoruz. Hep birlikte tekrar edelim. Varlıkların rengini, biçimini, durumunu, sayısını, ne kadar ve nasıl olduklarını belirten sözcüklere biz sıfat diyoruz. Burada birkaç örnekle konuya gireceğim. Kırmızı elma. Bakın, elmanın rengini belirtiyor. Burada sıfat olan yani ön ad olan kelime kırmızı. Arkasında elma isim. Çocuklar, bazı kelime, bazı cümlelerde sıfat mı yani ön ad mı ne olduğunu anlayabilmemiz için bazen ön adla zamirler de birbirine karışabiliyor. Bunu anlayabilmemiz için ön adların ön kısmında yani bir önünde bir isim mutlaka bulunması gerekiyor. Bakın burada örnekle gösterecek olsak kırmızı elma dediğimde kırmızı ön ad yani sıfat. Elma isim. Bakın önce ön adı bulmamız için önünde bir isim olması gerekiyor. Eğer önünde isim varsa ön addır. İsim yoksa ön ad değildir. 3 armut. Armudun nesini belirtiyor? Sayısını belirtiyor. Bakın rengini, sayısını. Çalışkan öğrenci. Evet, burada çalışkan ön addır yani sıfattır. Öğrencinin durumunu belirtiyor.
Bu çocuk. Şimdi bu çocuk dediğimiz zaman, işaret ediyoruz. Bakın parmağımızla işaret ediyoruz. Burada sıfatların yani ön adların çeşitleri de var. Fakat biz ikinci sınıf olarak veya üçüncü sınıfta bunların çeşitlerine girmiyoruz. Örneğin işte işaret sıfatı var, sayı sıfatı var ama biz bunlara girmeyeceğiz. Sadece sıfatın yani ön adın ne olduğunu öğreneceğiz. Bu çocuk, bu kelimesi çocuğu işaret ediyor. O halde burada bu ön addır. Bakın bu zamir de olabilir çocuklar. Ama zamir olduğu zaman önünde çocuk olmamalı, yazmamalı. Yani bu isim bulunmamalı. Bu nasıl olursa zamirdir bu. Ama burada ön ad olarak geçiyor. Yeşil biber. Biberin nesini belirtiyor? Rengini belirtiyor. Yuvarlak masa. Masanın biçimini belirtiyor. Yuvarlak, dikdörtgen, kare, bunlar biçimini belirtiyor. Uzun, kısa gibi. Şişman çocuk. Çocuğun durumunu belirtiyor burada. İsimlerden önce geliyor ön adlar. Varlıkların rengini, biçimini, durumunu, sayısını, sırasını belirten sözcüklere biz ön ad diyorduk. Burada da örnekte de gördük. İsimlerden önce geldi. Kırmızı, 3, çalışkan, bu, yeşil, yuvarlak, şişman. Şimdi burada birkaç örnekle devam edeceğim. Kırmızı yazılanları herhalde görebiliyorsunuzdur renk ayrımını orada. Kırmızı yazılanlara dikkat ederseniz 5 ağaç sayısını belirtiyor. Kirli dünya, dünyanın kirli olduğunu belirtiyor. Çalışkan öğrenci, öğrencinin çalışkan olduğunu yani durumunu belirtiyor. Altıncı araba, evet sıra sayısını belirtiyor. Yuvarlak masa, biçimini belirtiyor. Soğuk hava, havanın soğuk olduğunu belirtiyor. Bu köpek, işaret yoluyla gösteriyor.
Güzel günler. Evet, günlerin güzel olduğunu, yani günün güzelliğinden bahsediyor. Şu adam işaret yoluyla gösteriyor. Küçük bulut biçimini belirtiyor. Bu amca. Bu amca. Yani yine işaret yoluyla gösteriyor. İkinci kat sıra sayısını gösteriyor. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, yedinci gibi. Beyaz bulut rengini belirtiyor. 4 bulut sayısını belirtiyor. Mavi kalem rengini belirtiyor. Yuvarlak bulut, evet, şeklini belirtiyor. Akıllı köpek. 4 köpek sayısını belirtti. Siyah köpek rengini belirtti. Şimdi burada tablodaki isimlerin önüne o ismin durumunu, rengini, biçimini, sayısını, işaretini, şeklini belirten sıfatlardan uygun olanı yazacağız. Şimdi şöyle bir bakalım. Kalem. Şimdi biz burada uygun olanını yazacağımız için rengini, durumunu, biçimini, sayısını. Uzun kalem yazabiliriz, 3 kalem yazabiliriz, küçük kalem yazabiliriz, tombul kalem yazabiliriz, kırmızı kalem yazabiliriz. Siz buraya istediğiniz bir özelliğini yazabilirsiniz kalemin. Elbise, yeni elbise yazabiliriz. Çiçekli elbise yazabiliriz. Elma, evet, sayı belirtebiliriz. Renk belirtebiliriz. Durum belirtebiliriz. Biçim belirtebiliriz. Limon, renk belirtebiliriz. Sayı belirtebiliriz. Durum belirtebiliriz. Hatta hatta yarım limon bile diyebiliriz. O da bir sayıdır. Yarısı çünkü. Masa, renk, durum, sayı, biçim belirtebiliriz. Takım, evet, sayı belirtebiliriz. Renk belirtebiliriz.
Biçim belirtebiliriz, durum belirtebiliriz. Büyük takım, küçük takım, üç takım, sarı takım, siyah takım gibi ön sıfatlardan uygun olanını koyabiliriz. Öğrenci, evet, durum belirtebiliriz, kalabalık. Çalışkan, sayı belirtebiliriz. Ama renk belirtemeyiz değil mi? Kırmızı öğrenci olmaz. Ev, renk belirtebiliriz, durum belirtebiliriz, biçim belirtebiliriz, sayı belirtebiliriz. Büyük ev, yüksek ev, alçak ev, üç ev, beşinci ev gibi, balkonlu ev gibi özelliklerle belirtebiliriz. Ayakkabı, evet, renk olabilir, sayı olabilir, durum olabilir, biçim olabilir, yüksek, alçak gibi. Araba, renk, sayı, durum, biçim belirten sözcüklerden koyabiliriz. Köpek bir isimdir. Önüne ön ad koyacağız. Renk belirten, sayı belirten, yaşlı köpek, genç köpek, iki köpek, büyük köpek gibi ön adlardan, sıfatlardan koyabiliriz. Dere, coşkun dere, büyük dere, küçük dere gibi sıfatları koyabiliriz. Peki tabloda verilen sıfatların arkalarına uygun isimler yazacağız. Bakın burada sıfatları buraya yazdık. Bundan sonra buraya isim olan kelimeyi yazacağız. Yuvarlak, masa, kalem, sandalye, çeşitli tabak yazabiliriz. Minik, evet, bir isim koyacağız. Kuş, ekmek, yeşil, rengini belirtmiş. Önüne bir isim koyacağız. Ev, masa, ayakkabı, çanta, kalem koyabiliriz. Korkak, evet, korkak, köpek, çocuk, insan ama korkak bir masa olamaz değil mi?
Çünkü cansız varlıklar korkak olamaz. Canlı varlıklarda korku bir his durumudur. Canlı varlıklardan birini koymamız lazım. Kalın, kalın. Buna da cansız varlıklardan birini koymamız lazım. Kalın insan olamaz, kalın çocuk olamaz. Ama ağaç olabilir, canlı varlık oldu. Çiçek olabilir. Ama genellikle cansız varlıkları daha çok bulabiliriz. Bu işaret ediyoruz. Bu çocuk olabilir, bu ev olabilir, bu masa olabilir, bu kalem olabilir, bu bardak olabilir. İnce, evet kalem olabilir, ağaç olabilir. İnce başka ne olur? Kitap olabilir, defter olabilir. Zayıf, evet, zayıf ne olabilir? Zayıf pil olabilir. Az çalışan bir pil, artık bitmek üzere olan. Zayıf insan olabilir. Zayıf çiçek olabilir, ağaç olabilir. Şu işaret yoluyla gösteriyoruz. Ev olabilir. Kısa, evet, kısa ne olur kısa? Pantolon, elbise, bitki, çeşitli isimler koyabiliriz. Çalışkan, çocuk olur, karınca, evet. Şimdi burada verilen sıfatların altını çizeceğiz. Bu sıfatların zıt anlamlılarını karşılarına yazacağız. Bakın, yaşlı aynı zamanda burada zıt anlamlıların tekrarını yapıyoruz. Yaşlı adam, yaşlının zıttı nedir? Genç adam. Ağır çuval, ağırın zıttı hafif çuval. Temiz gömlek, kirli gömlek. Siyah önlük, beyaz önlük. Kalın odun, ince odun. Alçak tepe, yüksek tepe. Kısa ırmak, uzun ırmak. Beyaz tavşan, siyah tavşan. Sıcak kahve, soğuk kahve. Güzel kız, çirkin kız. Geniş masa, dar masa. Hasta çocuk, iyi çocuk. Yani burada biz zıt anlamlarını kullanarak birer cümle yazdık. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun gelen ön adlarla tamamlayacağız. Bakalım.
Adamı gördün mü? Hangi adamı? Şu adamı gördün mü? Kalem aldın. Hangi kalem? Mavi kalem aldım. Mağazadan nokta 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 ayakkabı aldık. Nasıl ayakkabı aldık? Yeni ayakkabı aldık, pahalı ayakkabı aldık, topuklu ayakkabı aldık, topuksuz ayakkabı aldık. Çeşitli ön adlardan koyabiliriz. Karga nokta nokta tilkinin oyununa gelmiş. Tilkiler nasıl hayvanlardır çocuklar? Kurnaz hayvanlar. O zaman biz buraya kurnaz yazabiliriz. Evimiz nokta nokta katta. Evet, evimiz, herkes kendi katını yazabilir. 3. kat, 7. kat. Yalnız 3. 7. 5. yazarken rakamların yanına ne koyabilir, ne koyarız çocuklar? Nokta koyarız. Buraya istersek yazıyla da yazabiliriz. Nokta nokta çocuk erkenden uyumuyor. Hangi çocuk olabilir? Bu çocuk olabilir, küçük çocuk olabilir, büyük çocuk olabilir. Nokta nokta havalarda dışarı çıkmamalıyız. Nasıl havalarda? Çok sıcak havalarda olabilir, sıcak havalarda, soğuk havalarda olabilir. Babamın verdiği nokta nokta cevizi paylaştık. Hangi cevizi paylaşıyoruz? Babamın verdiği iri cevizler olabilir, küçük cevizler olabilir, beşer beşer paylaştık olabilir. Oraya rakam olarak da yazabiliriz. Güller kurumuş. Nasıl güller? Biz burada renk bildirebiliriz. Veya işte sayı bildirebiliriz. Sayı bildiremeyiz, pardon, renk bildirebiliriz. Sarı güller, kırmızı güller gibi. Bugün pazardan nokta nokta biber aldım. Yeşil biber alabiliriz. Sarı biber alabiliriz. Acı biber alabiliriz. Tatlı biber alabiliriz. Ablamın nokta nokta kitaplarını okuyorum. Hangi kitaplarını okuyabiliriz? Yeni kitaplarını okuyabiliriz. Eski kitaplarını okuyabiliriz. Kalın kitaplarını okuyabiliriz. İnce kitaplarını okuyabiliriz. Nokta nokta şoför kırmızı ışıkta geçti. Nasıl şoför? Usta şoför, acemi şoför olabilir. Peki çocuklar, bu dersimizi burada tamamlıyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Gözlerinizden öpüyorum.